Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümde yarışmamız var. Ee, bu yarışmamız e, şimdi iki tabak tabii. Ben bunu şurada birisi de yarışma yapacağız. E, bu kard bu kardeşimin e, şeyi.
Aynen. Sen seçtin, ben yiyeceğim. Ben seçtim, sen yedin.
Evet öyle diyeceğim.
Yiyeceksin öyle.
E, bu kadar biber seçtik ama acı biber değil ama bilmiyorum, yarışmasını yapacağız. Burada da telefonumuz var. Kronometre tutacağız kendimize.
Aynen, kronometre.
E, cezamız da zaten bir kişi yiyeceğine göre
İlk sen yiyeceksin. Ee, sonra e, ben zaman tutacağım. Sen hemen şey yapacaksın. Yiyeceksin.
e, limonata, e, limonata değil limon, limon bu. Bunu içeceğiz. Bir bardak kadar. E, çay bardağı ama.
Aynen.
E, insafa insan bir içtikten sonra bir yirmi saniye falan duracak.
Küçük çay bardağı.
E, gazozumuz bu bizim. Asit var dibinde. Gazozumuz bu bizim.
Sprite.
Sprite evet markamız. Öncelikle ben bir şu şeylerini alayım.
Niye öyle kesiyor merak ettim.
Ama oralarını yemeyeceğim ki.
Ha, kafalarını kesiyorsun.
Evet, kafalarımızı keselim.
Niye?
Kış. <laughs> Kafalarımızı keselim.
Video sonrasının ilkinde çekseydik, şey yapsaydık, kesseydik. Daha orada.
Olsun şimdi çekelim. Sanki ne var kim?
Abi adam girdim. Şey, e, video başlar başlamaz hemen şey yiyor bir şeyler.
No.
Hemen başlar başlamaz.
Şimdi burada hepsi altışar tane, altı adet. Şu ben kamerayı düzelteyim.
Gel.
Evet arkadaşlar, başlatma dur, heyecan heyecanlandım şimdi ben.
İlk sen yiyeceksin, sonra şey kronometreyi.
Bakalım kaç saniyede bitecek. İlk önce ben şu önlerimi taban önünden sıralayayım da. Sen de sıralayacaksın.
Tamam, ben sonra sıralarım yani. Benim için sıkıntı yok.
Niye ben birinciyim? Taş kağıt makas yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, e, şimdi taş kağıt bir level ama.
Taş kağıt makas yapacağız.
Yenilen oynayacak. Ay, yenen oynayacak.
Evet. Ben üç bölüm yaparım ya.
Ha, üç bölüm yapmayalım. Bir, bir tane.
Tamam. Uzatmaya gerek yok diyorsun. Hadi o zaman.
Bak, yenilen oynayacak.
Tamam, yeniden oynayacak.
Gözünü şöyle yap. Öbür gözüne.
Niye?
Bir şey vardı.
Annesi.
Evet arkadaşlar, yenilen
Yemeyen aynen kazanan oyun başlayacak.
kazanan oynayacak. Kazanan başlayacak. Tersini yaptık.
Aynen.
Taş, kağıt, makas.
Yok, kazanan kazanan ye, e, öbür takım yiyecek. Yenilen yiyecek.
Hayır, kazanan kazanan yiyecek. Değişik yapalım bu sefer. Kazanan yiyecek.
He tamam. Hay ya. Öf, olmaz böyle şey.
Şimdi sen diziyorsun. Ben niye dizeyim? Ben.
O zaman hemen sen aç telefonu. Yok, oradan açılmıyor. Şuradan açılıyor.
Senin de telefonun tipine tüküreyim. Sen ayarla.
Hmm.
Allah'ım ben de çok heyecanlandım. Şimdi adrenalin çoğaldı. İlk yarışmamız olacak bu bizim kanalımızda.
Aynen öyle. Şu gazozu arkaya çekelim. Maşallah kocaman yer var. Gazoz için gidiyor yer ya.
Bu arada şarjını atmış.
Oğlum şarjı var gösterme.
<laughs> Şarjı atmış arkadaşlar. Şarjı.
Ben büyükten yiyeceğim.
Aa, azalmış. Heh.
Evet.
Önce bence de büyüklerden mantıklı. Ben şimdi kuracağım.
<laughs> Oğlum bana üç iki bir diye say, tamam mı?
üç
Sıfırda yiyeceğim.
iki bir.
Görüşürüz mü?
Hayır. Sonra.
Hayır.
Birlikte bitirdikten sonra içebilirsin. on yedi saniye, on sekiz olmuş.
Ben biliyorum oğlum ya.
Evet, dur gösterelim. Aa, yirmi dokuz.
Anlıyorum.
Şey oluyor, tamam. Şunu ben yalnız
Bu adam on saniyede yemiştir lan. Bu arada altı tane var. altı tane yiyecek.
Şu kadar yeter.
Oğlum bari insaflı ol lan.
Sonunda da içeceksin ama. Yesin hepsini arkadaşlar. Biz de hemen şey yaparız.
Oğlum durma.
Tamam. Bir dakika oldu. Bir dakika.
Aa! Bu ne bu?
Bekleyelim arkadaşlar.
Seni de kaçacağız.
İkili ikili bir de ya, görmemişim. Biber yemiş gibi. Bu nedir? Bu nedir? Ben adamım.
Ben bu kardeşim ya.
Bitsin.
İnsafsızlık.
Ağzına hepsinden hepsini koy, koy. Ondan sonra içebilirsin. Sanki ben de çok hepsini yiyecekmişim.
Yani bunların hepsini aklımda öğrenebiliyor mu?
Evet, ağzım. <laughs> Görmemişim. Ee, şey yemiş. Biber yiyor. Bu arada arkadaşlar kamera arkamız değişik. Pembe renk. Kamera arkamız e, pembe. Çocuk ağzı doldu. Sağ iki dakika ya. iki dakika.
İspat ediyorum. Bu.
Yersin yersin. İç.
Oğlum
Yersin. Arkadaşlar arada biz e, şey içirdim bir kere. E, insafa geldim. Dayanamadım. İçirdim. E, bana da içirir inşallah. Çok bunaldığımda. E, sanmıyorum. <laughs> Koyacağını sanmıyorum. Bakalım bunu kim içecek? Dı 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 dı.
oğlum bari evet yapsaydın daha iyi ya. <laughs> Oğlum kadar mi?
Hadi bir tane daha iç. İki. İki oldu bak. İki. Yuh lan, gazoz için şey oldu. Hadi hadi tempo tempo. Tamam.
Üç dakika oldu. Yapamam.
Bunu aldım ha. üç dakika. Ana şurada da altı dakika. Bitti. Arkadaşlar dur. Dur dur. üç dakika on saniye. Ben şimdi üç saniye uğraştım ama üç dakika on saniye durdu. Arkadaşlar geç ağzını bitirsin. Başlayacağız hemen. Ağzım yanıyor.
Yok yanmıyor.
Evet arkadaşlar, bende sıra.
<coughs> Dur.
Sıfırlayalım. üç dakika on saniye. Sıfırlayalım. Aklımıza zaten tutar üç dakika on saniye. Ben hadi heyecandan tutamam.
Oğlum bak sıfır deyince başlayacağım, tamam mı? Bir deyince değil.
<laughs> Tamam.
üç, iki, bir, sıfır değil, tamam mı? <laughs> Hop ya.
Isırıyor. Hazır hazır.
üç.
Hazır hazır.
Sandığın kadar kolay değil. üç, iki, bir, sıfır başla. Ben rahatım yani beni geçemeyeceğine. Daha orada zaten. Benim ama buradaki dişim ağrıdığı için yiyemiyorum. Ağzını o kadar doldurma oğlum, bitiremezsin ha. Gı, ağzından atmak yok kardeşim.
Hmm.
otuz kırk saniye. Oğlum dördü niye ya? Gazoz içebilirsin.
Geçeceğim ben sana. Evet, daha bir dakika iki tanesini yirmi sekiz saniye dedim.
Benim dişim ağrımasaydı var ya. Biliyorsun yani bir yerdim.
Hı?
İçme. Bir tane daha ye sonra içersin. <laughs> Ya da hiç içmeyeceğim.
İçmiyor.
İçmeyeceğim oğlum. İçmeyeceğim. Oğlum yesene ye.
Anam olsun.
<laughs> Tamam içebilirsin. Her zaman içebilirsin hadi. Bir buçuk saniye oldu. Bir buçuk dakika oldu bir saniye, anlamayın yani onu. Beni geçecek. Ben olsam ağzıma tutmam çünkü beni yüzde yüz geçeceğin için. Ağzındaki hepsini bitiriyorsun. Bitir hepsini sonra onu da at. Öyle ağzını dikme bence. Benim şey yani. Benim onu ben içeceğim deme. <laughs> sekiz dakika oldu. Yani.
Yutulmuyor.
Oo, öyle be.
Ne alaka ya?
Bence alaka, kel alaka. Evet.
Ağzım gözükmesin.
iki dakika yirmi saniye. Hadi bismillah.
Aa. Bitti arkadaşlar. Ben kazandım.
Ya bayağı farklı be.
iki saniye, iki dakika yirmi iki saniyede altmış dört saniyesi.
Oğlum koymayı yeme. Yani ne demekmiş?
Yarın bir tane daha yarışma var.
Ne demekmiş? Ben içiyorum. Aa.
Bir dakika arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar şimdi içebileceğim mi?
İçerim.
Düşüreyim mi biraz?
Hı? Yok yok, içerim içerim.
Yeter mi?
Şu kadar.
İnsafa gelecektim. Yarım sayılır, yarım çay bardağı sayılır ama biraz daha çok.
Al kokka bir.
İç hadi iç.
Tarihimiz geçti lan bunun.
Bakamıyorum. Bakamıyorum.
Oh.
İşte arkadaşlar maşallahı var çocuğun. İçti içti. Ki videoyu durdurmadı, içti. Helal koçuma be. Var su, su yirmi saniye böyle dur. Beklesin.
Yok.
Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Ee, o beni tabii cezayı yenildi.
Hayır etme.
Abonemiz olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmına istek videonuzu yazın arkadaşlar. Ee, artık kardeş kardeşim sadece yarışmalarda burada olacak. Normal şeylerde olmayacak. Bazen o sunabilir. Ee, sadece yarışmalarda çıkacak. Böyle eziyetli yarışmalarda çıkacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hep benim yedi, yenildiğim için.
Ha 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 ha. Kötülük. İçtim mi lan? Nasıl içtim ben?
Dur biraz daha kaymış. <gasps>
Koş koş koş. Banyoya git hadi. Banyoya git. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Ee, bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Aşağıya yorumlar kısmına istek videonuzu lütfen yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.